Merhaba Beşiktaş taraftarları, kulübümüzle ilgili yaşanan her şeyi, en son haberleri ve transfer dedikodularını takip edebileceğiniz yer burasıdır. Haydi videoya geçelim. Beşiktaş, Galatasaray'ın yakından ilgilendiği Juventuslu stoper için kolları sıvadı. Sezon sonunda Wellington'dan ayrılacak olan Alvinegra takımı, sporcunun destek listesinde birçok isme yer veriyor, bunlardan biri de Juventus'ta forma giyen defans oyuncusuydu. Kulübünde yeterince forma şansı bulamayan İtalyan stoper için harekete geçme kararı alan yönetim, yapılacak teklif numarası için de hazırlıklara başladı. Siyah beyazlı kulübün kısa sürede Juventus'u mağlup etmesi bekleniyor. Ancak Kara Kartal bu transferde de rakipsiz değil. Galatasaray'ın da yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu değiştirmek için hazırlık yaptığı iddia edildi. Ama önce, bugün Beşiktaş Haberleri kanalında yeniyseniz, yararlanın ve Beşiktaş'tan en son haberleri kaçırmamak için hemen abone olun ve ayrıca bu videoya bir beğeni bırakın, böylece YouTube size sunmaya devam etsin. Kara Kartallar'dan son haberler. Alvinegra yönetiminin, bir nokta doksan boyundaki Daniel Rugani'nin transferini sağlam tutmak ve ezeli rakibini zıplatmak istediği söyleniyor. Öte yandan Beşiktaş'ın tecrübeli stoper için teklifinin iki nokta beş milyon euro civarında olacağı konuşuluyor. Rugani'nin piyasa değeri üç milyon euro civarında. Öte yandan Rugani'nin Avrupa basınındaki iddiaları da bitmiyor. İtalyan medyasında oyuncuyla Bologna'nın da ilgilendiği ve Rugani'nin de milli takımda daha görünür olma fikrinden dolayı bu takıma çok ilgi duyduğu yazıldı. Fransız Nice ve Marsilya'nın da deneyimli stoperle ilgilendiği belirtildi. Rugani bu sezon sadece on maça çıktı. Ve siz Kartal taraftarı, bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş'ın anlaşma şansı var mı? Bu habere yorum yapalım ve unutmayın, bu videoya like atmayı, Beşiktaş'ta olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Beşiktaş'ımızla ilgili hiçbir haberi kaçırmamak için.